Nasıl bir kadınsan artık.
Artık en iyi en iyi anne diyormuşum ya.
Mutfakta başka. <laughs> Bilemedim yani bunun ödülü kime veriliyorsa.
Yılın oyuncusu.
<laughs> Yılın en iyi kadın oyuncusu.
En iyi kadın oyuncusu. Yardımcı diyecektim de nasıl bir yürek yediysem.
Hmm. İnşallah o günleri de görürüz. Gel bakalım.
Olmak isteyen.
Ayşenur.
Abiyeden pek anlamayan bir insan olarak hani ne desem doğru olur bilemedim. Rengini çok beğendim ben. Modeli bana böyle pek şey gelmedi. Bu, bu kısmı birazcık kabarık kabarık olduğu için basenlerini geniş göstermiş ama güzel görünüyorsun. Boynundakine bayıldım.
Teşekkür ederim.
Gülay.
Aa, rengi sana çok güzel yakışmış. Çok güzel bir mavi. Ee, elbise çok güzel taşıdın. Sadece şu yandan kurdale gibi bir şey var. O olmasaydı o biraz daha e, kalın gösteriyor ki o kadar değil.
Ya kalın mı gözüküyorum?
Böyle biraz daha kalın göstermiş.
Hele bir buradan profili bir görsen.
Hani
Gerçekten.
Allah Allah.
desenli olan genelde öyle oluyor. Ne kadar zayıf da olsan herkes aynı görünüyor.
Tüh. Doğrudur ya, doğrudur.
Ama çok güzel görünüyorsun. Bir tek çantan birebir hep aynı olmasını istemezdim.
Teşekkür ederim. Ya onu öyle kendim hani kumaşlarından üstüne kullanıyoruz.
Saçların mükemmel olmuş Çiğdem.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Özden son yorum.
Gülşah, yani güzel olmuşsun, avantgard bir abiye.
<chuckles>
<laughs> Ya bilmiyorum, ben çok abiyeden anlamıyorum ama baktığımda aynen hoş duruyorsun.
Yani hepimiz burada başladık ya zaten.
Sadece çantanı böyle bir karışık buldum. Daha düz yapabilirdin onu. Bir de böyle füme bir eldiven falan mı olsaydı dedim.
Ya onda çok kararsız kaldım. Hani eldivende çok mu böyle prenses, bir de çok yaptık ya öyle. Sanki bunu olmazmış, daha düz mü olurmuş prenses.
Yani aslında bence olmuş da bilemedim. Bir de ben arkadaşlarım hani böyle kulis arkasında pijamayla falan böyle laçka halde görüp böyle abiyeyle görünce çok komik geliyor bana cuma günü.
Kimsin sen? Sen kimsin?
Kendim de öyle. <laughs>
Sen kimsin?
Gülşah çok merak ediyorum, kusura bakma. Şu göbek mi? Aa.
Göbek gibi mi durmuş?
Takat kat da yani o göbek olmasa o da öyle durmazmış.
Göbek mi varmış?
Var var.
Bende de var.
Bak. Şurası maşallah. <laughs>
Ben de göbekli. <chuckles>
Yok bir şey yok, şaka yapıyorum.
Ha ben a, olabilir acaba diyorum göbek.
Ama gerçekten şöyle bir dönsene o tarafa, yarışmacı arkadaşlarına doğru. Bak. Yok mu göbek? Hollywood yıldızları boşuna mı günler öncesinden detoksa giriyorlar? Ödemlerini atıyorlar.
Ya hayalde bile beceremiyoruz.
<laughs> Atamıyorlar.
Ben Türkiye'de.
Nihal hadi senden de yorum alalım. Sen bir küser gibi oldun.
Ben bu renk
Niye öylesin? Aramıza dahil ol diye böyle bir...
mutsuzum.
Neden?
<chuckles> Çünkü elbisem herkes çok kötü dedi. Üzgün surat alacağım.
Dur bakalım.
Ya nereden biliyorsun?
Ya sen niye başkalarının söylediğine takılıyorsun ki? Jüri karar veriyor burada.
Ama çok ağızları dolu dolu söylediler.
Ben bir şey dedim mi?
Hayır.
Girerken. Ee?
Efendim Çiğdem?
Hayır ama elin
İlk defa alıyor da şoka girecekmiş gibi sanki.
Aa,
Evet de yani alınan haftaya
elenmek.
Tamam da ama yani.
bakarsan eğer
Sonlara yaklaşıyoruz ya, gitme korkusu aslında ve üzüntüsü.
ve iki yarışmacı birden gidiyorsa eğer çok normal. Ama asmayalım suratımızı. Bak daha daha o ana var.
hepimiz şey olduk zaten.
Ay suratsız halini çekemeyiz Nihal, lütfen. Topla kendini.
Şımarık o şimdi biraz.
Ya ab
Çok şirinsin buradan kulakların falan.
Gayet de güzelsin ayrıca.
abiyeden.
Gerçekten.
Öncelikle şey diyeceğim, şu abiyeden anlamıyorum yorumları çok canımı sıkıyor. Şöyle ki çünkü...
<laughs> Derken Özden'e taş atılıyordu.
<laughs> Hayır sana değil, Ayşenur da söyledi.
Oysa ki üstündeki elbiseyi ben
Aynı cümleyi
Ya bak, e,
beğenmiştim.
Genelde bu programda yapılan bir şey.
hayır bunu sadece Özden değil. Özden de söylüyor hani, Ayşenur da çok söylüyor, yürüyemezken böyle sekiyor falan. Zaten ben de anlamıyorum abiyeden de. Abiye zaten hani böyle küçümseyeceğimiz bir şey değil. Önemli yerlere gidilirken giyilen bir şey. Hani bir insan durduk yere ay durayım bir abiye giyeyim demez. Önemli bir yere gittiğinde giyer. Hani böyle sürekli bir...
niye ben evde giyip bakıyorum mesela kendime <laughs> aynada.
Yerine göre.
Aman Allah'ım ne kadar da güzelim diye. Sima yalnız değilsin.
<laughs>
Bugün hiç diyemiyorum kendim öyle.
Niye beğen? Sen de mi beğenmedin kendini?
Yani hepsi yarım yamalak yani.
Niye?
Nihal'den daha kötü. Nihal en azından saçını makyajını yani bayağı şey yapabildi de ben de hiçbir şey.
Niye? Saçını da beğenmedin, makyajını da beğenmedin.
Hiçbir şeyim yok.
Aa, bugün herkes mutsuz kendinden. Dur bakalım.
Allah evet.
Evet.
Bunu söylemek istedim öncelikle.
Tamam.
Yani abiye küçümsenecek bir şey değil.
Evet.
Aslında önemli insanların giymek zorunda kaldığı bir şey. Ee, evet senin gibi değil Ayşegül. Sen sadece bu programda <laughs> abiye giyiyorsun. Yani bu tüycüklü ayakkabılarına dolaştığını biliyorum dışarıda. O yüzden abiye kadınıyım havalarına girme. Yasak mavisini <laughs>
<laughs> Bir travması var malum.
Ha evet.
görünce yine bir kötü oldum.
Ben internette gördüm.
Benim elbisemin, elbisemin iyi dikilmiş.
Ay.
Yani detaylısı. Sen de zayıf olduğun için taşımışsın. Ama ben dediğim gibi bu balık elbiselerde hani hafif baseni olan bayanlarda daha da yerden açılması taraftarıyım. Çünkü hani kalın gösteriyor. Hani bacaklarının ince kısmını da birazcık dar gelecek. Ondan sonra açılacak bence, benim fikrim.
Öyle işte daha neler istiyoruz da. Gerçekten hani abiye kolay gibi geliyormuş ya diyorduk. Cidden çok zor. Vücudunuza göre, seçeneklerinize göre.
Abiye kolay demiyorum. Abiyeyi küçümsemek artık modası geçti bunun.
İşte ben küçümsemiyorum. Bence çok büyük, daha riskli.
Her cuma geliyoruz, abiye giyiyoruz yani. Yani yapacak bir şey yok. Ben senin saçını da beğenmedim yani.
Aa.
Çiğdem herhalde kendisi buradaki en büyük yarışmacı olmaktan sıkılmış.
Çiğdem.
<laughs> Sana bu saçı yapmış.
Ya zamanımız kalmadı. Kurtarıcı bir şey olarak ben vardım orada.
Bak Sima duydun mu Nihal ne dedi Çiğdem'e?
Ya umursamayacaksın.
Gördün mü?
E, iki sezon dayandıktan sonra artık yani.
Bağışıklık kazandı bende. O yüzden sen de kazanırsın.
Evet Çiğdem, saçlarla ilgili yorum alalım.
Ay saçlarını ben gayet yani, yani orada zaman kalmamıştı. Gene iki dakikada yaptık işte.
Ya.
Ya güzel oldu.
Vallahi kız beş dakika.
Ben kuaför değilim sonuçta, yapabildiğim kadar yaptım.
Aynen.
Peki görelim o zaman.
Ah!
Firdevs Yöreoğlu saçı <laughs> dediği için Gülşah.
Yok ben evin en büyüğüydüm ya. Hep ben böyle şeydim arada ilk kaynayan.
Çiğdem anne demesin.
İşte böyle.
İlgi alaka görmedi mi Gülşah?
O konularda hiç gerçek.
Gerçekten mi?
Ne tat?
Şımartılmadı mı hiç?
Ne olmuş aşkım?
Ha?
Nesini
Yapayım.
Hiç mi şımartılmadın yahu?
beğensin senin ama.
Babam.
İşte böyle yani. Uzun bu video galiba.
Baba şımarttı.
Çok. Çünkü benim bir büyüğüm bir küçüğüm ölmüş.
Ha. Hmm.
Aynı ha- rahatsızlıkta. İşte bir şeyler olmuş. Ben yaşamışım.
Hmm. Hmm.
O yüzden biraz bir, e, evet benim büyüğüm.
İlk göz ağrısı.
Bir de bir küçüğüm aynı şeyden. Ben kurtarılıyorum. Bir kanımızda bir şey oluyor.
Hmm.
E, o, o yüzden babam biraz. Bir de küçükken hep ben böyle rahatsızlıklar geçirdim. Ondan dolayı babam annem öyle değildir. Hani böyle görünce anneler kızlarına yapar ya, öyle oldum.
Allah Allah. Ben de şimdi bak enteresan bir bilgi öğrendik seninle ilgili. Ana kuzusu değilsin yani.
Ağlayacak.
Baba prensesi.
Gülşah duygulandı.
Gülşah. <laughs> Annen seni izliyor mu?
Ya kıyamam
Ha?
Ay Gülşah.
ya.
Hıı.
Canımın içi, kıyamam sana. Oy, ben, biz sana burada şefkat gösteriyoruz. Görüşmüyor musun sen annenle? Ha?
Ya, konuşuyorum.
Ya.
Aman da inci taneleri ne güzel yakışmış abiyesine. O broşunun yanında ne güzel de durmuş.
<laughs> Ya beni topuzluyken ağlatmayın.
Aman da ne tatlıymış bizim Gülşah'ımız. Ağlayınca sert.
<laughs> Erk ay erkek suratım var ya benim.
Ağlayın ama bak çok güzel ağladın. Ama çok güzel ağladın bu sefer. Çok estetik.
Aa, tuttum ki.
Biraz zelzeleli oldu ama.
Çiğdem'in yaptığı saça tutuyorum ya. Sevmiyorum hani öyle.
Sen ondan mı bana annem olsan dedin?
Evet.
Yeni bir mesele değil.
Oralara geçiyoruz. Çiğdemciğim yorumunu tamamla.
Ay. <laughs> Yo, e, e, ne, ne diyeyim şimdi ben?
Ya.
Kıyafete geçerse hemen bir bağlayıver.
Tamam, kafan dağılsın biraz şey. E, Gülşah senin omuzların dar ol- oldu. Ay böyle ağlayınca da şimdi yorum yap.
Devam.
Hayır, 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 hayır.
Omuzların dar ya,
Topluyor, topluyor şimdi.
Evet, evet. Ha?
biliyorsun sen de hani.
Biliyorum, o yüzden ilk kez strapless giydim.
Ama sen buraya çalışmış elbise devamlı. Yani iki haftadır mı yapıyorsun öyle bir şey?
Ama ben geçenkinde böyle giydim. Hani burada da giymediğimiz şeyleri de giyiyoruz ya. E, giymek istedim hani abi.
Hani sen vücudunu güzel tanıyan bir insansın ya, bilinçli giyindiğin için söylüyorum.
Evet.
Hani senin kalçan omuzlarına göre daha geniş ve buradaki yaptırdığın o şey, hem kumaşı da kalın ya kıyafetin.
Ya, evet, belim çok dar. Bu vardı, ben yaptırmadım.
Sanki olduğundan daha fazla yani buradaki ayrıntı öyle göstermiş.
Ya olabilir. Aynada bakmazsam
Karşıdan daha çok belli oluyor ama elbisenin dikişi bilmiyorum yani ben anlamamama göre, anlamadığım halde çok güzel oturmuş üstüne.
belki de.
Ee, çok şık duruyor. Sadece basenlerini fazla göstermiş.
Ya Değil mi?
Şimdi hemen bir parantez açalım sevgili izleyicilerimiz için. Artık böyle. Bir dipnot düşmek gerekiyorsa herhangi bir yanlış anlamaya mahal vermemek için. Gülşah'cığım ne güzel ağladın derken oh ne güzel ağladın demedim tabii ki. Demek istediğim neydi?
Yani çirkin olmadı.
Gülşah ağlarken kendini çirkin görüyor. Bu kez çok hoş, narin, naif bir şekilde gözyaşları döküldü demek istedim.
Evet.
Parantezi kapatıyorum ve Gülşah jüri karşısına yolluyorum. Gülşah Yılmaz, ayakkabı doksan dokuz lira, çanta seksen dokuz lira, elbise beş bin lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Anneni mi özledin?
Ya.
Babanı mı? Aa, ağladın, çok duygulandım. Aa, benim biliyorsun. Ben artık ağlamıyorum.
Bir de rahatsız. O istemiyor adının geçmesini, hiçbir şey istemiyor.
Yerinize. Aa, niye?
Konuşmuyor.
Yani anneni, anneni özlemiş olman kadar doğal bir şey yok.
Al Gülşah.
Keşke benim annem de hayatta olsaydı, özleseydim onu.
Ya ben böyle şey
Yani şimdi de özlüyorum da ama senin görebilme umudun var yani, göreceksin zaten.
görmüyorum. Hımm.
Ee, yani olur mu? Aa, ee, yapma öyle bak sen.
Yok, bana çok şeyler uzaktan biliyorum. Babam daha çok şey de.
Ama hayatta
Benim bu kıy evet, ay Allah uzun
Aa, hayat
şükür etmek lazım.
ömür versin, hayattalar.
Şükür etmek lazım.
anlatmak durumunda da değilsin.
Kardeşim evet, evet ben öyle şeyler
Biz e, kesinlikle konuyu asla deşmiyorum ve biliyorsunuz ki herkes bilir bu anne aile konusunda ben çok hassasım.
Özlemek normal tabii ki.
<clears throat> Ama bazen de insan, e, ben sadece merak ettim.
Ya benim hiç yok.
İnanın ben bilmiyordum bile annesinin sorun olduğunu.
Ben konuşmam. Yok, sevmiyorum.
E, ay boş ver ya, keşke ben, keşke ben annem bana darılsaydı da bir sene darılsaydı.
Yok o
Sonra ben onu görseydim ama yapma.
Yok.
Bak buradan annene sevgi söyleyelim. İsmi ne?
Eee, Rasime.
Resime Hanım.
Göçmeniz biz.
Siz gelin.
Yok,
Ee,
İstanbul'a.
gelmiyor. <chuckles>
Gelmiyor mu?
aşk olsun kızınız, kı- bir dakika İvana, kızınız ee, bizim bu All Star'a geldi.
Neden?
Siz gelmesini istemiyor musunuz? Bizim çok iyi yarışmacılarımızdan bir tanesi.
Ya üzülürüm diye hani.
Çok çalışkan. Ee, kızlar doğru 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 doğrudur.
Ay, sağ olun. Teşekkür
Yani çalışkan kızlardan birisin. Ee, onun için ya moda aşıklısı kızın, moda aşıklısı, çılgın. Benim kaç sene önce, on sene önce bilmem nereye ne leoparı takmışım onu biliyor ya. Aa yok, üzülme lütfen, geç yerine. Ee, ben annenle senin dargın olduğunu bile inan Bilmiyordum.
Ben Görmüyorum kaç aydır.
Hayır, hayır, hayır. Ay böyle şeyler olur canım. Annem bazen benim yüzüme telefonu kapatıyordu. Soyadımı değiştiriyorum diye. <laughs> Ben de diyordum ki, bana ben de diyordum ki anneme yok yok yok.
Bana da diyordu.
Ee, ben değiştiririm diyordum. Senin kızlık soyadını alırım diyordum. Telefon
Benimkini aldığımı düşünsenize, Çakmaklı, Serpil Çakmaklı.
Telefonun yüzüne kapatıyordu annem benim. Ondan sonra eee, ertesi günü bir şey olmamış gibi bir bahane uyduruyordu bana. Ay bizim markette bugün şey günü var. İşte şunu alayım mı eve yollayayım. Aman aman taksi parası aynı paraya geliyor derdim. Bahane yapardı, beni arardı.
Anne oldum sonra ben kendi anneme çok iyi e, anlamaya başladım. Neden bana kızdı bazen, neden bana başka, ben sevdiğim şeyler söylemedi, başka bir türlü şey, e, şey yaptı, yorumları yaptı. Ama anneler her zaman doğrudur. Hakikaten yani kendini evladın için en doğru karar ve en doğru söz anne söyler. Ne arkadaşı ne de hiç kimse, anne. Ee, ve her zaman doğrudur benim için yani. Ee, neyse, onları siz yaparsınız, edersiniz. Eminim. Üzerindeki elbise, rengi muhteşem. Harika bir renk seçmişsin. Tam tenine göre, saç rengine göre. Ben de tasarımı beğendim. Evet, basının biraz daha geniş gösterdi, doğru. Çünkü senin belin çok ince.
Evet.
Ama bana rahatsız etmedi. Kullandığın boyunda e, detay, kolye olarak çok sevdim, çok beğendim, yakışmış. Beni sadece bir nokta rahatsız etti, o da çanta. Çok fazla tasarım oldu.
Ya hayır, bu şey bir çan bulamadım. Bu kollarını kestim ben, izin aldım. Birini boynuma yaptım. Burası çok hareketli diye kol istemedim.
Evet.
O kalanları da ayakkabıma bant yaptım, rengi tutsun diye. Bir de bunun üstüne böyle bir şey yaptım.
Keşke aynı şey şekilde sadece krepten kapatsaydın. Hiç böyle bant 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 olmasaydı.
Yok, bulamadık. Ya kumaşı yoktu, artan kumaşı. İşte o yüzden de biraz.
Yani o kumaştan zaten her yerde bulabilirsin krep yani olarak. Yani mavi krep kumaş düz olarak. Çünkü çok karışık, elbise karışık, o da karışık fazla ama rahatsız etmiyor.
Hı hı.
Çok güzel görünüyorsun. Üzülme, sakın üzülme.
Teşekkür ederim.
Anneler bir tanesi.
Teşekkür ederim.
Sekiz.
Hoş görünüyorsun gelirken ki senin şuranı kapaman biraz tehlikeli oluyordu saçların açık olduğu zaman.
Teşekkür ederim hocam.
Ama şimdi saçlarını da çok güzel toplamışsın. Şurayı kapamışsın. Omuzlarının darlığı hiç beni o kadar rahatsız etmedi. Bir tek şey rahatsız etti. Senin gibi birisi nasıl aynaya bakıp da bunu görmez? Göbekli biri gibi olmuşsun kardeşim. Yani onu aynaya hele yandan yürüyünce Allah Allah dedim, ne var ben mi görmüyorum? Çok onlar yani demek ki bu kadar kat kat giymemen lazım.
Şuradan değil mi?
Renk güzel. An renk çok güzel, çok yakışmış.
Biraz renge de aldandım tabii.
Anne anne diyorsunuz da biz ne yapalım? Ben de hem ana yok hem baba yok.
Ya.
Keşke yanımda olsalar da ben de onlarla beraber olsaydım. Onun için yakında anneciğini göreceksin. Her istediğin zaman görebilirsin kızım. Anneler bazen kızarlar, sert olurlar ama annedir. En azından dokunabileceksin.
Evet.
Çantanı beğenmedim. Ayakkabını beğenmedim. Ama görünmediği için sorun değil. Başka türlü bir ayakkabı olabilirdi. Sekiz.
Teşekkür ederim.
Gülşah hoş geldin.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Tekrar. Ee, ilk başta saçın beni çok üzdü. Çok kötü bir saç.
Ay, <laughs>
Yani kötü bir saç. Bunun üstünde böyle bir saç olmaz artık. Bunun üstünde çok yalın,
Prenses topuzu gibi mi bir şey?
yalın böyle sade ve sade yapıştıracaksın. Yani şurada, ensede, her neyse tepede ama çok yalın bir saç. Boynundaki çok fazla kalın. O daha ince olabilirdi. Kumaşla, e, ortadaki kumaş, kumaşın tersi kullanılmış. Biri krep, biri onun ters tarafı mı satenle karıştırılmış.
Hı hı.
Ben onları hiç sevmiyorum. Yani sanki hepsi düz olsaydı. Artık burada bir ışıltım var çünkü ona hiç gerek yok. Çantanı zaten Ivana onu da söyledi. Artık öyle bir çanta e, olmazdı. E, bu antrasitli bir şey değil mi burada?
Evet, okside.
Yani elinde antrasit taştan bile şöyle küçücük bir çanta olabilirdi. Bunun üstünde beyaz çok sırıtır. Antrasit böyle taş bir çanta ya da düz kumaştan ince bir şey. Ama genel görünüşüne bakıldığı zaman gayet iyisin. Ama saç da ben her zaman derim ki bir evin, salonun perdesi. Kadında da öyledir yani çok düşen, döşenmiş güzel bir ev. Perdesi çok kötü, çok fena olur. Burada da saçını hiç görmek istemiyorum. Yani son derece alaturka.
Ay.